Yukarıdaki partilerden hangileri Mustafa Kemal Paşa'nın isteği ve çalışmaları sonucu kurulmuştur? Cumhuriyet Halk Fırkası bizzat Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulmuştur. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve Serbest Cumhuriyet Fırkası var. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası değil ama Serbest Cumhuriyet Fırkası Atatürk'ün isteği üzerine kurulmuştur. Dolayısıyla 1 ve 3 doğru cevabımız E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisinin amacı demokrasiyi güvence altına alıp uygulamakla ilgili değildir? Saltanat idaresinden Cumhuriyet yönetimine geçilmesi bununla ilgili. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması yine uygulamakla ilgili, çok partili hayata geçiş, Milletler Cemiyeti'ne üye olunması demokrasiyle ilgili değil. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesi egemenlikle ilgili, zaten demokrasiyle ilgili. Halifelik kurumunun kaldırılması da demokrasiyi güvence altına almakla ilgili yine C seçeneği doğru cevabımız. Şeyh Said İsyanı ve Kubilay olayından olayını vermiş. Yukarıdaki gelişmelerin ortak özellikleri arasında durumlarından hangisi gösterilebilir diyor. Evet, bu isyan ve bu olay sonucu çok partili hayata geçiş gecikmiştir. Laik Cumhuriyet rejimi ve bazı inkılaplara karşı çıkan isyanlardır diyor. Evet, İstanbul hükümeti ve padişah tarafından desteklenmiştir diyor. Hayır, desteklenmemiş. 1 ve 2 D seçeneği doğru cevabımız. Mustafa Kemal'in isteğine rağmen Lozan Barış Antlaşması görüşmeleri İzmir'de değil de İsviçre'nin Lozan kentinde yapılmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. İtilaf devletleri anlaşmayı tarafsız bir bölgede yapmak istemiştir. Temel neden budur. Uluslararası kurallara göre tarafsız bir ülkede görüşmelerin yapılmak istenmesi. Evet, bunu da konuyu anlatırken söylemiştik. A seçeneği doğru cevabımız. Lozan'ın tüm Avrupa ülkelerine yakın olması, İzmir'in işgalden yeni kurtarılmış olması, İsviçre'nin ulaşım ve konaklama imkanlarının daha iyi olması, İzmir'deki Rumların Yunanistan'daki Türklerle mübadele yapacak olması doğru cevaplar değildirler. Lozan Konferansı'nda yer alan 3 maddeden vermiş. Maddelerinden hangileri diyor? Türkiye'nin üzerine yabancı devletlerin etkisinin azalmasına ortam hazırlamıştır diyor. Azınlıklar Türk vatandaşı sayılacaktır. Kapitülasyonlar kaldırılacaktır. Boğazlar uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecektir.
Azınlıkların Türk vatandaşı sayılması azınlıklara verilen ayrıcalıkları kaldırırdı. Yine kapitülasyonlar da aynı şekilde azınlıklara verilen hakların kaldırılmasıyla alakalı ve bağımsızlıkla alakalıdır. Yabancı devletlerin etkisinin azalmasını ortam hazırlamıştır. Dolayısıyla 1 ve 2 D seçeneği doğru cevabımız. 13 Ekim 1923 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde uzun ve büyük tartışmalar sonrasında Ankara başkent olarak ilan edilmiştir. Ankara'nın başkent yapılmasının nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilemez diyor. Boğazların askersiz ve silahsız oluşundan dolayı İstanbul'un güvenli olmaması başkentin taşınmasını gerektirmiştir. Dolayısıyla gösterilebilir. Ankara'nın en gelişmiş ve en büyük şehir olması, Ankara en büyük şehir ve en gelişmiş şehir değildir. Dolayısıyla bu gösterilemez. B seçeneği. Şimdi bu şıkları da okuyalım ki Ankara'nın başkent yapılmasının nedenlerini öğrenelim yine. Tekrar etmiş olalım. Kurtuluş Savaşı'nın Ankara'dan başarıyla yönetilmiş olması. Evet. Ankara'nın coğrafi ve stratejik konumunun iyi olması. İstanbul'un Osmanlı Devleti'ni simgelemesine rağmen Ankara'nın milli mücadeleyi simgeliyor olması. Evet. B seçeneği doğru cevabımız.